Merhaba, Salak Wentar'a hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Stalker nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, güzel bir oyun, savaş oyunu. Zaten savaş oyunlarını sevdiğinizi biliyorum yani. Çoğunuz savaş oyunu severseniz 1 GB 300 MB'lık bir hafıza birimi gerek arkadaşlar. Ücretsiz arkadaşlar, ücretsiz indirebilirsiniz. Demo da değil arkadaşlar. Güzel bir oyun. Yani Face adresime de bakın, orayı kopyalayıp yapıştırın. Altta açıklamada bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar, oda turumu mutlaka izleyin arkadaşlar. Çok komik oldu, çok güzel oldu. Kameraman arkadaşım da teşekkür ediyorum o andaki. Oyun güzel ve oyun güzel arkadaşlar. Oyunu indir diyorsunuz arkadaşlar. O oradan bir tane setup çıkıyor. Oraya basıyorsunuz, çalıştır diyorsunuz. Next, next, next. Ondan sonra kendi iniyor, doluyor, doluyor. Finish diyorsunuz. Oyun bitiyor. Güzel bir oyun arkadaşlar. FC sevenler sever bu oyunu. Yani güzel. Tavsiye ediyorum. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay. 100. videoyu da izleyin mutlaka. Gelecek o da 100. videoda.